Herkese merhaba gençler. Bugün yine bir kutu açılışıyla beraberiz. Ne açacağız? Zaten başlıktan anlamışsınızdır. Bugün makyajcı ışığı açacağım gençler. Tripodlu makyajcı ışığı açacağım. Şöyle bak. Sıfırdan açacağım. Hiç ellemedim bak. Şimdi gençler ben benim mutfak hançerini alıp geliyorum. Mutfak hançerini şimdi bunu açacağız gençler. Bak. Şöyle yırtıyoruz hemen sağdan soldan. Anana. Gençler zorlanıyoruz lan. Niye böyle oldu? Öncelikle şu sapını açalım. Ben bunu ısmarladım. Bir önceki siparişimi arkadaşlar Trendyol'dan aldım bunu. Bir önceki siparişimde ben bunu siparişimi yani şubeden al olarak seçmiştim. Bunu da ısmarladım. Bana bir mesaj geldi. Siparişiniz şubemizdedir, gelip teslim alabilirsiniz diye. Ben de saat 3'e kadar bekledim. Acaba dedim ben mi alacağım? Ulan oruçluyum, uzak da bir yer biraz. Hava da nasıl sıcak. Gittim, adam dedi senin siparişi dağıtıma çıkardık biz dedim. Hayda. Adam dedi varmak üzeredir size. Dedim hayda. Topuk geri geldim. Bir de giderken bayır aşağıda, dönerken bayır yukarı çıktım ben. Bacaklarım kopuyor şu an. Tam böyle eve 500 metre kala kurye aradı. Dedim abi geliyorum. Dur. Öyle yani git gel boşu boşuna 20 dakikalık falan deparlı bisikletle tur attım. Şöyle gençler çıkıyor. Bak bak bak. Bak şuna bak bak. Oo şuna bak. Oğlum çok büyük lan. Gençler şöyle bir şey, tamam mı? Ha, tripodumuz bu. Gerçi bu 4 ayaklı mı lan bu? Tripod, 4 pot. Yo 3 ayaklı bak. Şuradan şöyle gençler bir şeyler yapabiliyoruz. Uzatıyoruz büyük ihtimal. Şöyle anasının nikahına kadar uzanıyor. Bu ne oğlum? Arkadaşlar bak şimdi. Benim elim 25 santim. 24 santim falan. Bak 1. Şöyle gelelim. 2. Şöyle gelelim. Hop şöyle. Heh. 3. Şöyle gelelim. 4. Oha. Gelelim. 5. Biraz daha var, gösteremiyorum şu an. Şöyle arkadaşlar. 5,2 falan. Yani gençler bu aşağı yukarı 100 santimlik bir tripod. Zaten 110 santim mi ne yazıyordu? Oğlum bu çok büyük lan. Ben ne yapacağım oğlum ben bu tripodu? Gençler 100 santimlik bir tripod. Şöyle. Buradan bunu yapıyormuşuz. Ben bunu niye ısmarladım? Benim tripodum kırıldı. Salak gibi ben düşürdüm onu. Telefonla birlikte düşürdüm bir de. Dedim aha telefon gitti. Baktım telefon. Oha buradan da çıkıyor lan bu. 100 santim oradan var. Anasının gözü kaç metre bu? Yalan. Yalan. Yalan abi. 810 metre ama. Bu ne lan? 1 2. Tamam. Şunu onu toplarsak 3 buradan 5 oradan 8. 160 santim yapıyor lan. Bunun ayakları açılınca başka bir şey mi oluyor? Şöyle bir bakayım.
He, açamadım lan. Şöyle açacağız ama. Arkadaşlar ben bunu cahiliyim. Şöyle bak. Şöyle şuradan açıyorsun gençler şuradaki şeyi. Sonra bunu ne yapıyorsun bilmiyorum. Böyle ha, sonra bunları açıyorsun böyle bak. Bak şunları şöyle açıyorsun. Sonra şuradan aşağı ittiriyorsun büyük ihtimal. Yok, ittirmiyorsun. İttiriyorsun bak. Bunu ittiriyorsun. Şunu aşağı ittirince bunu çözüp o açılıyor. Açıyorum. Şimdi ben bunu elimle sayacağım. Açtım gençler. Bir saniye. Oha dur. Bir şey diyeyim mi? Bu şey benim boyumdan daha yüksek oluyor. Ben 1.84 adamım. Bu şey benim boyumdan daha yüksek oluyor. Dur şunu kapatayım ben. Allah Allah. İlk defa profesyonel tripodum oldu. Nasıl kapatacağız biz bunu? Tamam. Çok iyi gençler. Bu şey... Oğlum 1.10 yazmıyor muydu ya? Bu niye bu kadar yüksek çıktı? Bu kadar yüksek beklemiyordum. İstemiyordum da ama olsun. Kapatalım. Kapan. Kapansana oğlum. Allah Allah. Allah Allah. Bu niye? Ben bunu... Tamam. Gençler bayağı yüksek bir şey o işte. Benim tripodum kırıldı. Ben yere düşürdüm. Dedim aha telefon gitti. Baktım telefon sağlammış ama tripod kırılmış. Böyle buruk bir sevinçle yoluma devam ettim sonra. Son 3-4 videoyu tripodsuz çektim. Oda kokusuna yaslayıp, deodoranta yaslayıp telefonu zordu. Durduramıyorsun, yamuk oluyor. Yatağın üstüne askılık koyuyorum. Askılığın üzerine laptop çantamı koyuyorum. Laptop çantamın üzerine de telefonu koyuyorum. O deodorantlı meodorantlı. Öyle bir düzeneğim vardı. Aa, açamadık lan bunu. Bak bak şunun güzelliğine bak bak. Bak. Bak şöyle açıyoruz. Yani açıyoruz gençler. Bunu nasıl açıyoruz? Sonra buradan böyle çak. Bak. Uf. Şunun ne diyor? Renksan Ring Light kurulum şeması. Çok da zor değilmiş. Biz önce bir ışığı test edelim gençler. Tamam mı? Oo bak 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 kademeli ha. Ne diyor? Artı eksi dönüştür kapat. Çok iyi. Telefon tutacağımız da var. 85 yöne doğru dönebilen bir telefon tutacağı diye düşünüyorum bunu. Bunu buna bağlıyoruz. Hayır. Ne yapıyoruz lan? Dönmüyor mu ya bu? Dönmesin. Ha bak. Oo bak tamam. Daha iyi oldu bu. Böyle gençler her yere dönüyor bu, tamam mı? Şema mı? Şema bizlik bir şey değil. Şemaya bakmadan kuracağız biz bunu. Şimdi önce bir test edelim. Bakalım ne kadar ışık veriyor. Bizi kör edecek kadar ışık veriyor mu? Şöyle flash. Şimdi buna bir tane başlık lazım. Nerede? Hemen evet. Poşetimizi de çıkaralım mı? Mokoko olmayalım sonra yanmasın poşet. Şöyle gençler. Flash'ımız bu. Şunu şöyle bir takalım. Bakalım ne oluyor. Şimdi burada aç kapa tuşu yanıyor. Bak buna basıyoruz. Ananı avradını kör oldum. Lan kapat. Buna basıyoruz, bu yanıyor. Şöyle gençler bastıkça böyle kademesi düşüyor. Eksiye basıyorum. Şöyle eksiye bastıkça kademesi düşüyor. Artıya bastıkça çıkıyor.
Bu kadar oluyor en fazla. Şurada bir şey daha var. Buna basınca ooo bak bak bak. Oo, pavyon oluyor lan bu. 2009 Volkswagen Jetta. Yıldırım far. Sarısı var. Sarı var. Mavi var. Mavimsi çok beyazımsı bir mavi. Beyaz var. Tamam. Minimumda bu kadar. Çok iyi lan. Ben çok beğendim ha. Kendimi şu an gençler Danla Bilic gibi hissettim bir anda. Şimdi ben bunu böyle inceden bir açayım. Yukarı koyayım. Bu bize ışık yapsın yukarıdan. Ben de size kutudaki özellikleri okuyayım. Kutunun özellikleri. Ben size bunları da okuyayım. Ne diyor burada? Çok da bir şey demiyor. 26 santimmiş. Başka ne şey yapabiliriz? Evet. Boş boş şeyler yazıyor. Çok iyi. Olay bu. Şimdi gençler ne yapacağım? Şimdi gençler bunu bağlayacağım. Tripoda bağlayacağım şimdi ben bunu. Kapatayım şunu şöyle. Kapan. Tamam. Şimdi ben bunu tripoda bağlamaya çalışacağım. Tamam mı? Şunu şuna takacağız büyük ihtimal. Şu kadar. Bu böyle olacak. Nasıl gözüne kadar çıkmasaydı bu iyiydi. Tamam, bunu da kapatabildim sonunda. Bak şimdi. Onu ona bağlayacağız. Şu ucundaki şeyi çıkartıyorum. Buraya da ne bağlayacağız? Buraya da bunu bağlayacağız gençler. Bak şimdi. Buraya da bunu bağlıyoruz. Tamam mı?
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Şemaya bakmıyoruz. Oğlum Türk'üz. Ne şeması ya? Bize şema mı lazım Allah aşkına? Bunu da buraya bağlıyoruz. Telefonu da bak. Telefonu da artık bağlayamıyoruz. Hayırlı işler. Bu da telefon tutacağımız. Bunu da şurada delik var. Bunu da buraya bağlıyoruz. Tamam bak böyle. Biraz saçma durmadım ya. Böyle çok fazla yukarıda değil mi? Şöyle yapacağız. Böyle duracak. Şöyle yapacağız. Telefon yan duracak da bu durmuyor. Kardeş. Kardeş bu durmuyor da. Gençler bunun zangırtısı biraz durmuyor ya. Nerede benim telefonum ya? Küçük telefonum. Hemen gençler iPhone 5 ile test ediyorum bunu. Lan iPhone 5 sığmaz ki buraya. Sığmaz. Sığdı. Sığmadı. Ne olacak? Koyamadık. Ne olacak şimdi? Gençler bunu böyle koyuyorsunuz. Tamam mı? Telefon burada inşallah durur. Çünkü çok kendinde kalabilen bir şey değil bu. Ama ağırlığıyla falan durur o ya. Şöyle durur. Yani dik duracağı için şöyle. Bu durur. Bence biraz durur. Ya da ayarlayacağız artık. Yapacak bir şey yok. Ama tripod bu şekilde bak. Şöyle kurdum gençler. Şimdi ne yapacağım? Bu tripodu kuracağım. Daha önceden çektiğim spor videolarından birini koyacağım. Ve sonra bu ışıkla çektiğim bir video koyacağım. Konuşacağım falan filan. Bakacağız gençler. Farka bakacağız. Nasıl bir fark olmuş? Bence güzel bir fark olur. Herkese merhaba gençler. Şimdi bak. Bu bir test videosudur. Işığı arkadan açtım böyle yuvarlak. Bakalım ne kadar etkiliyor diye bir test videosu gençler bu. Herkese selam gençler. Biliyorsunuz ki bugün bir kararname yayınlandı. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan.
Matmazel dur bakayım şöyle. Heh. Bu videoda gençler bu ışığı test edeceğiz. Bu kadar. Ben de şu an hem ışığa bakıyorum hem kameraya bakıyorum. Gözüm almıyor. Ulan ben flash'la ne kadar can çekişmişim öyle. Flash çok kötüydü gençler. Gözüme gözüme vuruyor. Kör olmuştum artık. Ben 28 gündür kör oldum. O ışığa bakmaktan. Bu çok iyi böyle. Hem çerçevesi mat. Zaten normal bir ışık böyle olması gerekiyor. Çerçevesi mat. Fena değil. Beğendim. Beğendim. Biraz professional duruyor. Ben böyle şeylere alışık değilim. Ortaya da bir tane kamera koyduk mu var ya, acayip olur bu. Muhabbet bu. Şimdi ben size ışığı da çekeceğim. Nasıl durduğunu ışığın. Telefon ile. Gençler ışık bu. Tamam mı? Şöyle ışık bu. Şöyle bak. Şuradan azaltıyorum. Şöyle ters tutmuşum şuradan. Ters. Aynen bunu ters. Şöyle azalttım bak. Sıfır. Loş ışık. Romantik. Arttırıyorum. Hop. Çevirmeye takılmışsın. Ehliyet ruhsat lütfen. Değiştiriyorum ışığı bak. Tak. Sarı. Hemen Ankara'dan tak geçiyoruz. Bükreş. 2009 Jetta Yıldırım Far. Selektör yapacağım bak şimdi. Bak bak bak. Jetta ile gidiyorum yola, selektör yapacağım bak. Selektör. Gördün? Gençler. Işık bu. Yani kullanışlı. Bu arada telefonu koyduğum zaman orası kalıyor. Ağır olduğu için telefonda biraz. Boşken kalmıyormuş. Yani sıkıntı değil. Telefonda koyunca o da kalıyor gençler. Gençler ürün böyleydi. Ha bu da kabı. Umarım iş görür. Tabii neden görmesin? Bayağı büyük bir tripod. Görür kanka. Görür yani. Görmemesi için bir sebep yok bence. Ben bunu kaça aldım? Ben bunu 129 liraya Trendyol'dan aldım. Aynısının muadilleri de hemen hemen aynı fiyata Trendyol'da. Hepsi burada da n11.com'da gidersen istersen Letgo'dan Metko'dan 10 lira daha ucuza bulursun. Öyle ben bunu aldım gençler. Tripodum kırılmasaydı almayı da hiç düşünmüyordum. Artık aldık. Mecburen makyaj yapacağız. Böyle oynar başlıklı değişik bir zangırtı bu. Bu bana güven vermiyor. Bak diğer kısımları okey. Ama bu neyse gençler sağlık olsun. En son sadece ışık olarak kullanırız böyle. Sağda solda bir tutarım böyle ben bunu. Kendinize iyi bakın. Böyle saçma bir kapanış olacak ama alanım yok ki yukarıdan çekeyim çok göstereyim. Böyle gençler. 2 metreye falan çıkıyor bu saçma bir şekilde. Çok uzun bir şey bu. Kendinize iyi bakın.